Merhaba sevgili dostlarım. Java eğitimine hoş geldiniz. Java eğitimi YouTube'a özel bir eğitim olacak arkadaşlar. Bir ihtimal farklı bir versiyonunu Udemy'ye çekebilirim. Fakat genel itibariyle bunu YouTube üzerinden yayınlamak istiyorum. Çünkü bana şöyle mesajlar geldi arkadaşlar. Ve bunlar da hani biraz üzücüydü, biraz da teşvik edici oldu. İşte hocam YouTube üzerinde bir bütün eğitim göremedik. Yani bulamıyoruz. Hani kaliteli bir Java içeriği bulamadık, karşımıza gelmedi. Güzel bir içerik çekseniz de Java'yı öğrensek, güzel bir noktaya getirsek diye çok mesaj aldım sizlerden. Dedim ki yapalım. Diğer eğitimleri kötülemek amaçlı söylenmemiş şeylerde, ithamlarda, ondan eminim. Çünkü söylediğinizde şunu demiştiniz. İşte hocam parça parça anlatılmış. Her şey bir bütün şeklinde değil. Bize bir bütün şeklinde verseniz de biz bunu düzgünce öğrensek demişsiniz. Olur. Java'yı YouTube'a özel güzel bir şekilde bir içerikle hazırlayalım arkadaşlar. Java programlama gerçekten önemli. Yani bunu da söyleyebilirim. Yani her dil önemli, ayrı mesele de Java programlama ekstra bir öneme de sahip arkadaşlar. Çünkü Java'nın hitap ettiği nokta çok fazla arkadaşlar. Yani bu skalası gerçekten geniş. Java'yı bildiğiniz zaman birçok farklı platformda geliştirme işlemlerini de yapabiliyorsunuz. İşte bu platformlarda mobil uygulamalar olabilir. İşte oyun geliştirme olabilir. Web uygulamaları, web tabanlı işlemler, işte masaüstü uygulamaları olabilir. Bunlar ayrı mesele. Veri tabanında Firebase noktasında işlemler olabilir arkadaşlar. Aslında birçok farklı noktada da sizin geliştirmenize imkan sağlayan bir yazılım dili. Ama sadece bir yazılım dili değil arkadaşlar Java. Bir teknoloji topluluğu. Yani açık kaynak kodlu bir yapısı var ve sürekli developerlar tarafından geliştiriliyor. MATLAB gibi biraz paralı, kapalı bir sisteme sahip değil arkadaşlar. Çok geniş bir sisteme sahip. Dünya üzerinde de şu an en fazla kullanılan 3. dil. Yani şu an benim bu videoyu çektiğim anda 3. dil olarak karşımıza geliyor. Dediğim gibi platformdan bağımsız arkadaşlar bir dil, yani açık kaynak kodlu nesneye yönelik bir programlama dili arkadaşlar. Nesne tabanlı bir programlama dili ya da Object Oriented Programming. Şimdi nesne tabanlı programlama kavramını çok duyacaksınız arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu ana kadar defalarca kez duymuşsunuzdur. Benden sonra daha fazla duyacaksınız, emin olun. Nesne tabanlı programlama dediğimiz şey aslında bir metot arkadaşlar. Yani birçok farklı metot var programlamada. Nesne tabanlı programlamada o metotlardan biri. Peki neden bu metot çok karşımıza çıkıyor? Bunu da açıklayayım size. Dünya üzerinde dediğim gibi birçok farklı metot var ama şirketlerin, developerların, birçok farklı geliştiricinin arkadaşlar kullanmış olduğu, en fazla kullanmış olduğu metot bizim burada nesne tabanlı programlama metodu arkadaşlar. Nesne tabanlı programlamayı bilmeseniz olur mu?
Yani olabilir ama kendinizi geliştirmek, güzel bir kariyer oluşturmak istiyorsanız çok da mümkün değil arkadaşlar olmaması. Yani olması size çok büyük avantajlar sağlar. Ben burada nesne tabanlı programlama tabanından bunu anlatacağım. Zaten Java dediğiniz şey class'lardan, nesne tabanlı programlama yapılarından oluşuyor arkadaşlar. Kendisi baştan sona zaten nesne tabanlı programlama. O yüzden Java'yı aslında öğrenirken nesne tabanlı programlamayı da öğreniyorsunuz. Yani double çekmiş oluyorsunuz bilgiyi. Pek çok kütüphane ve sınıf var arkadaşlar. Yine Python'da, C'de olduğu gibi birçok farklı kütüphaneye sahip. Sınıf kavramı burada çok karşımıza çıkacak. Aynı Python'da olduğu gibi. Sınıflarla oluşturacağız her şeyi. Bunu söyleyebilirim. Pointers bölümü burada yok. Çünkü pointers dediğim gibi C'ye özgü bir yapı arkadaşlar. Yorumlanan, derlenen bir dil arkadaşlar. Derleyicileri var. Bunları beraberce yükleyeceğiz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Neden Java öğrenmeliyiz biz? Neden Java programlama dilini bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar veri tabanı ile alakalı işlemler yapıyorsanız, bulut yapıları vesaire gibi birçok farklı yapıda Java tabanının olduğunu görmekteyiz. İşte veya oyun yapıyorsanız, mobil uygulama geliştiriyorsanız, web tabanlı uygulamalar varsa elinizde, masaüstü uygulamaları yapmak istiyorsanız Excel'dir, şudur budur gibi. İşte okulda dersleri vardır, üniversitede dersleri vardır. O dersleri vermek için bilmeniz gerekebilir. Ve kariyer noktasında da gerçekten müthiş bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Kariyerinizde işte ben Java biliyorum. Ben Java noktasında gerçekten iyi bir bölümdeyim, iyi bir noktadayım. Şu uygulamaları geliştirdim, böyle şeyler yaptım gibi bir şey söylüyorsanız arkadaşlar gerçekten sizin için büyük avantajlar oluşturur. Onu da söyleyebilirim. Burada bir de şu kavramdan bahsedeyim. Yani çok fazla karşınıza çıkıyor. Onu da hani aradan çıkarmış olalım bu video vasıtasıyla. Derleyici ile yorumlayıcı kavramını sizlere küçük bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Derleyici bizim kaynak kodun çalıştırılmadan önce makine koduna çevrilmesi işlemi. Hani 1 ve 0'lar vardı yani. Onlara çevrilmesi işlemini biz derleme işlemi diyoruz. Hızlıdır ama derlenen kod belirli bir işlemci türü ve belirli bir işlemci sistemine göre yapıldığından dolayı her platformda bu işlem çalışmaz arkadaşlar. Assembly dillerinden bahsetmiştim daha farklı videolarda size. Assembly dillerinde olay buydu zaten. Her işlemciye göre, her işletim sistemine göre farklı bir yapısı vardı. Farklı bir assembly dili mesela karşımıza çıkıyordu. Yorumlayıcı dediğimiz şey de kaynak kodunun makine koduna çevrilmesi ve çalıştırılması işleminin aynı anda olması kısmı. Biraz karışık anlıyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hem kaynak koduna çevirecek, yani makine diline çevirecek, Hem de çalıştırılma işlemini aynı anda yapacak arkadaşlar. Hem makine dilini aynı anda çevirecek hem de çalıştıracak. Öyle söyleyeyim size. Yavaştır ama Java gibi her platform için yorumlayıcıya sahip olduğundan dolayı platformdan bağımsız bir işlemdir arkadaşlar. Yani siz bunu açık kaynak kodlu bir şekilde yapabiliyorsunuz. Uygulamalarını ücretsiz indirebiliyorsunuz. MATLAB gibi farklı uygulamalar gibi crack yapmanıza gerek yok veya işte paralı bir şekilde satın almanıza diyelim. Biz tabii paralı satın alıyoruz. Gerek yok arkadaşlar. Yorumlayıcılarda burada açık kaynak kodlu geliyor. Yani geliştirme ortamınız hazır arkadaşlar. Direkt olarak ortam üzerinden geliştirmeler yapabilirsiniz. Dediğim gibi mobil uygulama geliştirme noktası dünya üzerinde şu an revaçta bir alan. Kesinlikle ve kesinlikle Java ile bunları yapabiliyorsunuz. Zaten Java burada gerçekten sağlam, ayakları yere basan bir dil olarak karşımıza çıkıyor. Zaten diğer alternatifleri de Dart, Flutter işlemi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii özelleşmiş yapıları da var Swift gibi ama genel olarak Java bunların hepsinin üstünde geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Başka neden bahsedebilirim sizlere? Genel olarak eğitim dediğim gibi uzun bir eğitim olacak. Belli aralıklarla düzenli bir şekilde videolar yüklenecek kanala. Sürekli takip edin. Yani benden size tavsiye budur. Her video yüklendiğinde videoyu açın, izleyin. Arkadaşlar düzenli gidin. Yani şey yapmayın. Dur bakalım biraz video yüklensin de daha sonra açar bakarım gibi yapmayın. Açın izleyin arkadaşlar ve sonuna kadar izleyin. Gerçekten hani videoları atlaya atlaya izlemeyin. Kariyeriniz için gerçekten önemli bir işlem yapacağız burada. Java'yı bilmek, bakın ben bir elektrik mühendisiyim. Yani bir elektrik mühendisi olarak Java biliyorum ve bu gerçekten benim için avantajlar oluşturdu. TÜBİTAK'taki farklı projelerde görev alma şansım oldu bu sayede. İşte Java hani öğrenmeniz sizin elektrik mühendisliğinde mesela yazılım çok fazla yoktur. Bu mühendislik dalında bile çok fazla önem arz ediyor. Yani bilen adamı daha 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 üste çıkarıyor arkadaşlar. Bilirseniz sizin için güzel bir nokta olacaktır. Temel olarak olay bu. Bu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Yine de sizin sorularınız ve dönüşlerinizle beraber eğitimi sürekli güncelleyeceğim. Yaklaşık tahminimi söylüyorum arkadaşlar. Kesin bir dille ifade etmeyeyim ama 300-400 videoluk bir seriden oluşacağını öngörmekteyim. Tabii programlarını yaptım ama daha eklenmesi gereken yerler var. 300-400 videoluk bir seriden oluşacak. Yaklaşık bir yıl boyunca ben bu videoları size çekeceğim. Bir yıl sonrasında bakacağız bakalım neler olmuş.
Sizlerin de dönüşleriyle beraber arkadaşlar oldukça fazla güncelleme yapacağımızı düşünüyorum. Bu videoluk bu kadar. Umarım söylediğim şeylerde anlaşılır olmuşumdur. Yine takıldığınız, kafanızı karıştıran, soru işareti oluşturan bir yer olduysa sorun arkadaşlar. Eğitim boyunca bütün sorularınızı açığım. Bütün iyileştirme noktasındaki eleştirilerinize de açığım arkadaşlar. Olumsuz eleştirilere de açığım. Elinizden geldiğince hani karşılık verirseniz, hocam şöyle de yapalım, böyle de yapalım gibi güzel bir şey yaparız sizlerle beraber. Güzel bir içerik oluştururuz. Sonrasında da size ömür boyu kullanabileceğiniz, ömür boyu altın bilezik şeklinde bir yetkinlik kazandırmış oluruz arkadaşlar. Bir yıllık bir kampı bu video ile beraber başlatalım diyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.